Evet canlar, kazanım 117'deyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. ABC eşkenar üçgeni verilmiş. Bakın taralı üçgenin alanı isteniyor. Canlar ABC üçgeni eşkenar olduğu için bakın açıların hepsi 60'ar derecedir. Buraya 60'ı yazdık. Bakın burada bir 30-60-90 üçgeni var. 96'yı görüyor ise 30 yarısını yani 3'ü görüyordu. 60 da 30'un gördüğünün kök 3 katını görüyordu. 3 kök 3. Bakın eşkenar üçgenin bir kenarı 8 olduğu için diğer kenarı da 8 yani tüm kenarları 8 olmak zorunda. Buraya da 5 kalmış olacaktır. Bakın taralı üçgen dik üçgen olduğu için dik kenarları çarpıp 2'ye böldüğümüzde cevap 15 kök 3 bölü 2 gelmiş olur. İkinci sorumuzda aşağıda krokisi verilen eşkenar üçgen şeklindeki parkın D noktasına bir kaydırak yapılmak isteniyor. Parkın alanı 108 kök 3 metrekare olduğuna göre kaydırağın birinci caddeye uzaklığı sorulmuş bize. Yani canlar bakın birinci caddeye şu şekilde uzaklığı soruluyor. Buna x diyelim, x soruluyor bize. Öncelikle bakın şu üçgen eşkenar üçgen olduğu için eğer ki biz bir kenarına A dersek biliyoruz ki A kare kök 3 bölü 4 bize eşkenar üçgen alanını veriyordu. Yani bu 108 kök 3'e eşitmiş. Kök 3'ler birbirini götürdü. İçler dışlar yapacak olursak A kare eşittir 108 çarpı 4'tür. Çarpmayın canlar. Şöyle daha rahat olsun kare kökünü alırken. Şimdi 108'i 36 çarpı 3 diye parçalayabilirim. 4 de burada. Şimdi her tarafın karekökünü alacak olursak 36 6 diye çıkar. 4 2 diye çıkar ama 3 çıkamayacak, kökte kalacak. Yani A dediğimiz 12 kök 3'müş bir kenar uzunluğu. Şimdi canlar hatırlayın, eşkenarda şöyle bir şey anlatmıştık. İçeriden bir nokta seçiyoruz. Yan kenarlara inen dikmelerin toplamı eşkenar üçgenin bir yükseklik toplamını veriyordu bize. Şimdi ben eşkenar üçgenden yükseklik indim. Bu yüksekliği bulurum. Neden? Birincisi bakın o yükseklik açıortay yapıyordu. Buranın da 60 olduğunu biliyoruz. Tabi buranın da 90. Yani şu sarıyla taradığım üçgene, bakın şu sarıyla taradığım üçgene 90, 30, 60. 90'ın karşısı 12 kök 3'ü görüyor ise bakın dikkat edin. 30'un karşısı yarısı 6 kök 3'ü görecektir. 60'ın karşısı da 30'un gördüğünün kök 3 katını görürse 18'i görecektir. Canlar dikmelerin toplamı yüksekliğe eşit olacaksa 18'e eşit olacak. Bakın şurası 10 sa x'imiz 8 gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzda ABC eşkenar üçgen verilmiş bize. Bakın bir nokta seçilmiş, iki kenara dikme inilmiş ama diğer kenara inilmemiş. Siz inin ona canlar. Bakın şöyle bir dikme inin. Şurası 90 olsun. Bakın paralellik olduğu için şurası 60 ya. Burası da 60 olacaktır. Şurası 30 olmuş olacaktır. Bakın 96'yı görüyor ise 30 neyi görecektir? Yarısı 3'ü görecektir. Bakın şu indiğimiz dikmede 60'ın karşısına denk geldiği için kök 3 katını görecektir. Şimdi öncelikle eşkenar üçgenin alanı soruluyor bize. Canlar bu dikmelerin toplamı bakın 2 kök 3 artı 5 kök 3 artı 3 kök 3 yaptığımızda 10 kök 3 bu eşkenar üçgenin yüksekliğini veriyordu bize. Şimdi çok karışmasın diye ben bunu silmek istiyorum. Eşkenar üçgenden şöyle bir tane yükseklik indirdim. Aynı zamanda açıortay yapıyordu. Şimdi canlar şu taradığım sarı üçgene dikkat edin. Şu yüksekliği biz bulduk dikmeler sayesinde 10 kök 3. 60 10 kök 3'ü görüyorsa 30 10'u görmüş olacaktır. Bakın dikkat edin. Bu aynı zamanda kenar ortay ürettiğinden bu da 10 olacaktır ya. Yani senin tabanın 20, yüksekliğin 10 kök 3 bölü 2 yaparsan şununla şu sadeleşsin 10, cevap 100 kök 3 gelmiş olur.